Cadı avı. Kızım okuldan döndüğünde gözleri parlıyordu. "Anne, bugün tarih dersinde öyle bir şey yaşadık ki inanamazsın," dedi. Meraklandım, ne oldu diye sordum. O da anlatmaya başladı. Öğretmenleri sınıfa girmiş ve "Bugün bir oyun oynayacağız" demiş. Sonra sınıfın içinde dolaşıp her çocuğun kulağına sessizce fısıldamış. "Sen cadısın" ya da "Sen normalsin." Hiç kimse kimin cadı, kimin normal insan olduğunu bilmiyormuş. Ardından kurallar açıklanmış, en büyük grubu kurmaya çalışın ama dikkat edin. Eğer grubunuzda tek bir cadı bile varsa hepiniz başarısız sayılacaksınız. O andan itibaren sınıfın havası tamamen değişmiş. Kızım, güvenin dakikalar içinde yok olduğunu söyledi. Çocuklar birbirlerine şüpheyle bakmaya başlamış. Fısıltılar yükselmiş. "Sen cadı mısın? Yalan söylemediğini nereden bilelim? O hareketin neden öyleydi?" Birkaç çocuk büyük gruplarda kalmayı başarmış ama çoğu daha küçük, özel gruplara ayrılmış. Kim en ufak bir tereddüt, gerginlik ya da suç işareti gösterse hemen dışlanmış. Enerji hızla değişmiş. Daha birkaç dakika önce arkadaş olan çocuklar birden düşmana dönüşmüş. Sonunda tüm gruplar oluşmuş. Öğretmen ayağa kalkmış ve şöyle demiş. "Peki, bakalım kim başarısız oldu? Cadılar, ellerinizi kaldırın." Sınıfta çıt çıkmamış. Tek bir el bile kalkmamış. Çocuklar şaşkınlıkla birbirlerine bakmış, sonra kahkahalar patlamış. "Ama bu haksızlık. Oyunu bozdun öğretmenim." O anda öğretmen bombayı patlatmış. "Öyle mi? Peki Salem'de gerçekten cadılar var mıydı? Yoksa insanlar sadece kendilerine söylenene mi inandılar?" İşte o anda sınıfta derin bir sessizlik çökmüş. Kızım o sessizliği çok net hissettiğini söyledi. Çünkü herkes fark etmişti. Zararı vermek için ortada gerçek bir cadı olmasına gerek yoktu. Şüphe, söylenti ve korku tek başına bütün sınıfı bölmeye yetmişti. Cadılar ellerini kaldırmasa da güven zaten çoktan ölmüştü. Topluluk parçalanmış, çocuklar birbirine düşmüş, sınıf kaosa sürüklenmişti. Ve işte bugün yaşadığımız şey de tam olarak bu değil mi? Sadece kelimeler değişti. Cadı yerine artık liberal, muhafazakâr, solcu, sağcı, aşılı, aşısız, bizden, onlardan gibi etiketler var. İsimler farklı ama oyun aynı. Taktik hiç değişmiyor. İnsanları korkut. Onları birbirinden şüphelendir. Böl. Güven yıkıldığında geriye sadece kaos kalır.